Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Standoff 2 videosuyla hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün 6v6 imha edin oynuyoruz. Bu birkaç saat sonra gidecek bir mod. Bildiğiniz gibi Standoff 2'de farklı farklı çeşitli modlar var. Bu da onlardan birisi. Ben de oynamayı çok seviyorum. Hadi bakalım 6v6 modda ne yapacağız? Kanka. Yat aşağı. Aha. Kanka. Oy oy oy. Takımı temizledik direkt. 6 ve 6 ama 2 kişi daha gelmesi lazımdı. Gelmemiş. 5 ve 5 şu an. Evet, yanlış saymadıysam. 5 B 5. Şurada var. 50 var, 0. Kanka ben vursaydım ya, salın ya. Adama bak, pompalı almış. Arkadaşlar video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve devam edelim. Hadi bakalım. Önceki videomda biraz aksaklıklar yaşandı. O yüzden video biraz kısa oldu. Yani bayağı kısa oldu. Kesmek zorunda kaldım. Ama şu an mükemmel bir şekilde ilerliyor videomuz. Güzel. Hiçbir şu an sıkıntı yok. Evet, adam geliyor, şurada bir pusucuk kuralım. Bakalım. Dur bakayım, ben şurada bir bekleyeyim. Adamlar nereden gelecek belli değil. Hadi bismillah. Hadi dayı. Nereden çıktı? B'de mi hepsi? Oo, hepsi bir. Koş. Aa. Kanka yat aşağı yat. Hadi bakalım. Ha orada değil mi? Ha şurada. Lan oğlum ya, oğlum ben görüyorum. Siz vuruyorsunuz ya. Adamı tam görmüştüm lan. Neyse devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar başka hangi modlar oynamamı istiyorsanız söyleyin. Standoff 2'de. Hepsini oynayalım. Şu an hani şu her gün mü? Kaç saatte güncellendiğini bilmiyorum da güncellenen bir mod var sürekli. O modda şu an bir canlı oynama modu var şu anda. O modu oynayayım mı sizce, onu da söyleyin. Gerçi bugün bitecekti. Başka modlar da geliyor. Söyleyin siz. Ben ayarlarım. Kanka adam buraya molotof attı kaçtı ya. Ne yapıyor? Kanka buradan gelemezdir herhalde. Ben şu arkadan gitsem nasıl olur? Hadi gidelim. Bizim bir adam AFK. Aha burada burada burada. Kanka. Sakin ol. Ah.
Nerede lan bu? Evet, vurdum bunu da. Bunu da vurdum. Evet arkadaşlar, mükemmel bir şekilde devam ediyor. 3 kill aldım. Lan bomba çözsenize. 3 kill aldım arkadaşlar. 1 ve 3 attım. Hadi bakalım. Mükemmel bir şekilde devam ediyor. Daha yeni konuşmadım, odaklandım biraz arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi mükemmel geliyoruz. 3-0 dayı. Maçı buradan çeviremezler. Yargı dağıttık resmen. Bu videoyu uzatmanın bir lüzumu yok. 8 ha, hatta 6 ve 6'da 5 elde bitiyordu diye hatırlıyorum. 2 el sonra bu maç bitecek. Uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Of oğlum nasıl yedim? Lan kötü yedik ha. Lan neredeyim ben? Yine iyi yere geçmişim. Tabi ihtimal. Ah. Kanka kör oldum. Kör oldum. Aman aman aman. Kanka. Kanka kör oldum kanka. Kanka kör oldum. Kanka kör oldum. Abo. Kanka neler yaşandı daha yeni. Nerede lan bu adamlar? Arkadaşlar şu an çok sıkıntılı. Nerede lan bu? İki kişi kalmış. Oo geliyorlar. Oo tek kaldım tek. Hadi bismillah. Şuraya pusarsam. Yukarıdan geliyor. Bomba önümde. İlla buraya gelecekler. Gelmezlerse bitiyor. Hadi bakalım. Yatın aşağı 1v4. Arkadaşlar abo. Koparsın. Oğlum bu ne? Yargı da attım var ya. Baba oynuyoruz bu oyunu. Eyvallah kardeşim, helal yazmış. Abi bu oyunu oynuyoruz yani. Daha ne diyeyim ben. Yargı da attım yargı. Biraz pustuk ama. Kanka senin flash'ını yemiş olabilirim biraz.
Kanka geliyor. Dur, bu sefer pusmayacağım. Kanka çıksana. Ana! Abi adam nasıl yer değiştiriyor ya? Abi değişik değişik oynuyorsunuz kardeşim ya. Bir bıçak atamadık. Çaktırmayın orayı arkadaşlar. Sakın çaktırmayın. Orada bıçağı atamadım. Hiç anlatmaya gerek yok. Hiç çaktırmayın orayı siz. Buraya geç kanka. Geç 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 böyle. Rezil olduk adamlara. Bıçakla gidiyordum. Lap diye yere yapıştım. Oğlum kazanacağız ki bu adam alır. BMW E6 bak lan sen şuna. Hadi oğlum. Aldı aldı ya. Maç burada bitti arkadaşlar büyük ihtimalle. Bir dahaki turu göremeyeceksiniz. Bitti evet. Arkadaşlar yine hatırlatayım. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun lütfen. Desteklerinizi sakın bırakmayın arkadaşlar. Siz bana destek verseniz ben de size veririm. Ve böylelikle hep beraber mükemmel bir şekilde ilerleyebiliriz arkadaşlar. Ben olduğunca sık video atmaya çalışıyorum zaten. Elimden geldiğince arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bay bay.